Hadise oyunculuğa soyunuyor. Alacağı rakam dudak uçuklattı. Sahne şovları ve tercih ettiği kostümlerle bir an olsun gündemden düşmeyen şarkıcı Hadise, bu sefer müziğiyle değil oyunculuğuyla konuşulmaya başlandı. Dijital bir platformda sekiz bölümlük dizi için anlaşma yaptığı bilinen Hadise'nin alacağı ücret ise dudak uçuklattı. Şarkıcı Hadise iki gün önce Beşiktaş'ta bulunan bir mekanda sahne aldı. Söylediği şarkılarla kendisini dinlemeye gelenlerle unutulmaz anlar yaşatan Hadise cesur sahne kostümüyle gözleri üzerine çekti. Ünlü şarkıcı Hadise ile iş insanı Mehmet Dinçerler, otuz Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Çırağan Sarayı'nda aile arasında gerçekleşen bir törenle sessiz sedasız nikah masasına oturmuştu. Ancak çok konuşulan aşkları kısa süren ikili, otuz Eylül'de Beykoz Adliyesi'ne D'ye görülen duruşmayla tek celsede boşanmıştı. Çıkan haberlerden sonra ünlü şarkıcı Hadise, boşanma haberini Instagram hesabından şu açıklamayla duyurmuştu: Anlaşarak sonlandıramadığımız için boşanma davası açtığımı sizlerle paylaşmak isterim. Mehmet'e hayatında mutluluklar diliyorum. Bu süreçte yanımda olan herkese teşekkür ederim. YouTube kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi yorumlarda buluşalım. Kanalımızı izlediğiniz için teşekkürler.